Boş konuşma. Ben dolu konuşurum abi. Ben bu yere geldim, tamam mı? Ben adamın bacağına sıkmam, adam
Ben buradayım, hadi bakayım.
ederim. Anladın mı?
Bak git erkeğin gelsin, bak git erkeğin gelsin, beni bağırtırma bak. Bak git erkeğin gelsin.
Karı karıya konuşmaya geldim.
Ulan sen karı mısın? Bak Ali tam da ağzın bozulur. Al içeri onu. Sen gel, çocuğun gelsin. Bak kız var burada, ağzın bozulur. 50 tane akraban var. Kar bir erkek. Oğlum sık lan. Ya Rabbim, beni silahıyla mı bırakacağım sen? Beni silahıyla mı?
Ana cadde aşağıda. Siz ileriden bir sol yapın. Tamam. Oradan.